Bu adam kim?
Tanıştırayım.
Şu an bir sızma görevindesin. Hedefin Rutkay Erginsoy.
Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Altay ve Korkut'un karşılaşmasını izleyelim diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Teşkilat dizisinden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Son bölümde Altay'ın aklı daha da karışırken bu süreçte Korkut gizliden gizliye planını yürüttü. Öte yandan Gölgesiz'in geri dönmesi ve Bahar'la karşılaştığı sahnenin ardından yaşanacaklar yeni bölümün gidişatını belirleyecek. İlk olarak Altay'ın yeni bölümde yaşayacaklarıyla başlayalım. Dizimizin yeni bölümünde Altay gene büyük bir bilinmezliğin içine çekilecek. Burada Altay'a çok benzeyen bir karakter görüyoruz. Bazı izleyiciler bu karakterin Altay'ın abisi olabileceğinden bahsetmişler. Açıkçası bu ihtimal bana hiç de mantıksız gelmedi. Bu karakterin ya Altay'ın kardeşi olduğunu ya da başka bir teşkilat için çalışan bir casus olduğunu düşünüyorum. Bu konuda sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Ancak dizimizin yeni bölümünde Altay'la bu karakter arasında hem gerilim dolu sahneler hem de birbirlerini korudukları anları göreceğiz. Öte yandan artık Rutkay hikayesi yavaş yavaş çözümlenmeye başladı. Altay dizimizin yeni bölümünde geçmişiyle yüzleşmeye devam edecek. Bu süreçte Rutkay, Altay'ın kimliğinden habersiz olsa da çok geçmeden gerçeklerin ortaya çıkacağını ve Rutkay'ın Altay'la Hilal'in bir istihbarat ajanı olduğunu öğreneceğini düşünüyorum. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Korkut ve Rutkay arasında bir işbirliği göreceğiz. Bu işbirliği sonucunda Korkut Rutkay'ın yanına sızacak ve çok geçmeden Altay'la Korkut'un yüzleşmesini izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Altay ve Korkut'un bu sezon çok fazla birlikte sahnelerini göremedik. Korkut'u daha çok Hamdi ile görürken Altay'ı ise Hilal'le görüyoruz. Ben artık Korkut ve Altay'ın tekrardan bir araya geleceğini ve bu ikilinin birlikte operasyonlarını izleyeceğimizi düşünüyorum. Öte yandan son bölümde Gölgesiz geri döndü ve Bahar annesini görmesinin ardından ne yapacağını bilemedi. Bahar annesini daha önce de görüyordu. Ancak onu görmesinin sebebi psikolojisinin bozuk olmasıydı. İlk defa annesini gördüğünde babası Cevher de Gölgesiz'i gördü ve bu durum sonrası merakımız daha da arttı. Dizimizin yeni bölümünde Cevher ne yapacağını bilemeyecek. Gölgesiz'in bir anda dönmesi olayların gidişatını değiştirecek. Gölgesiz'in iyi niyetli bir karakter olmadığını hepimiz biliyoruz ve bu süreçte Bahar'ı manipüle edecek. Bahar, Cevher'in zayıf karnı olduğu için onu oradan vurmak isteyecek ve yapacağı planlarda Bahar'ı kullanacak. Cevher ise kızını Gölgesiz'den uzak tutmaya çalışsa da başarılı olamayacak ve çok geçmeden Bahar da bu oyunun içine çekilecek.